Bro isabet ettik. İşte bu. Hani son tur kaldı. Bu sefer maçı kazanacağıma çok inanıyorum. Nani'nin mermisi acayip sıkıntı bir şey. Ah, Amber kesti. Çok kötü bu arada. Hani Amber'ın ölmesi bayağı sıkıntı çıkarabilir ki Nani hayır. Galiba maçı kaybediyoruz <laughs> arkadaşlar. Küçük bir galibamız var şu an burada. Ki maçı kaybettik. Neyse, sıkıntı değil. İlerleyen maçlarda hepsini düzelteceğiz. Hemen bir cast açıyoruz. Super Rare ve tabii ki Super Rare, yani Supercell. Verir mi sizce bana oradan efsanevi ya da ultra efsanevi bir şey? Hayatta vermez. Şaşırtmadı. Hani bana böyle 4 tane gizemli bile verse çok mutlu olacağımdan o kadar eminim ki. Ama 4 gizemliyi de o kadar vermiyor ki. Ki verse de içinden büyük ihtimalle hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü neredeyse tüm karakterler. Yok. Direkt tüm karakterler açık bende. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar arkada şeyle konuşuyoruz. Ani ile konuşuyoruz biz bir yandan. Burada arkadaşlar benim daha önceden Mortis ile bu map'te birden fazla kere Mortis ile tüm killleri aldığım maçlar olduğundan dolayı Mortis mi seçsem diye konuşuyoruz. Ki en sonunda benim Mortis seçmem üzerine bir karar alıyoruz. Ki göreceksiniz şimdi. Evet, normalde burada benim gerçek tepkiler var. Normal sohbet ediyoruz falan ama mecburen ses kaydı silindiği için burada böyle duyacaksınız. Byron, B, bir de Piper. Bayağı sıkıntı olan karakterler.
Evet, harika, şeyi kestim. Hemen B'yi kestim. Şimdi Byron'a doğru gitmek için şurada bekleyeceğim ama büyük ihtimalle tahmin ediyorum ki burada Piper ve Byron tarafından sıkıştırıldığımdan dolayı çok yaşamayacağım ki Byron'ı öldürdüm. Harika harika arkadaşlar. O sırada Piper var. Peki ve başarabilecek miyim? Bilmiyorum. Ultisi var. Üstüne atladığı zaman ulti basacak ki ben buradaki hatalarımla bayağı büyük bir şey kaybediyorum burada. Burada ağır bir umutsuzluk var. O yüzden full sessizliğe gömüldüm. Harika. Şimdi arkadaşlar burada tekrardan gideceğiz üzerine doğru ve bu turu alırsak yükseliyoruz zaten çoğu yerde. Yani <laughs> puanımız artıyor birazcık daha. Birazcık daha yakınlaşıyoruz efsanevi hedefine doğru. Şu an berbat bir seslendirmen olurum çünkü o kadar enerjim yok ki bu ses kaydını aldığım sırada. Hani tüm gün maç üzerine uğraştığım için ve bir günde 3 tane videoyu çekip tamamladığım için bayağı yorgunum. Ama onun dışında gayet güzel bir durumdayız. Burada ulti ıskalıyorum ama gene de orayı kesiyoruz tamamen. Harika. Şimdi hemen diğer maça geçelim. Arkadaşlar videoyu kaydederken sesim silinmiş. O yüzden bundan önce izlediğiniz tüm kısımlarda videonun sesini sonradan kaydetmiş olacağım. O yüzden şimdiden söylemek istedim. O zaman devam edelim 3. maçla. Kaç olduk bakalım hemen şuradan. 3200'deyiz. Hızlı bir şekilde kasıp en az. Ben 3200'deyim hani. Hani yapacak bir şey yok.
Ben Berry almayı düşünüyordum aslında ya. Yani Berry burada gider. O da doğru. Aa ben Kenji alacağım ya da Draco'nun hiperi var bende. Draco alayım mı? Draco hiper var. Yok, Buster'ım Max değil benim. Anlat. Evet. Aa, iyiymiş bu arada. Neyse. Şimdi sen ortadan git bence. Ben de sağdan gideyim. Çünkü sen... Yo, ben sağdan gideceğim çünkü menzilim çok kısa. Adamlara yakınlaşamam. Evet ya, katılıyorum. Yok ya, o kadar da buff gelmemiş bence. Diyecektim ki öldük. Cidden, cidden mi? Biraz abartmışlar sanki ya bu buff'ı. Evet ya. Ben şu an acayip oynayamıyorum. Adamlar çok rahatsız ediyor beni de. Hiper mi bastım? O kadar fark etmedim ki şu an hiper bastığını. Harbi olmaz çerez mayonez diyeceğim de ben ölmeyeyim. Ha, güzel. Katılıyorum. Hani bence bir sonraki videoda senin sesini de kaydetmek lazım ya. Böyle çok çok şey gibi kalıyor böyle. O tarafta birisi konuşuyor, ben bu tarafta dinliyorum bir yandan. <laughs> O yüzden de böyle kendi kendime tamam. O aslında çok mantıklı diyorum böyle çok izlenir bu arada yani, sohbet ediyoruz burada bayağı. Angelo bu arada burada. Burada net Angelo seçmelisin. Okey. Aa, çok mantıklı, bir dakika. Ginny'yi bulmam lazım. 6 saniye var. Cin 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 cin. Cin neredesin? Ha, buldum.
Yok bu arada, mantıklı aslında Spike yasaklamak. Evet evet. Hı hı. Galiba öyle. Ya bilmiyorum. Ha şey tam tam. Şu Meeple'ın şey aksesuarından bahsediyorsun değil mi? Tüm her şeyi durduruyor. Vagon falan siliyor. <laughs> O kaldıralı çok oldu ya. Yani bayağı nerf yedi. Abo. Evet. İntikamımı al Ani. Evet farkındayım. Bir tane atıcı var, acayip rahatsız ediyor. Juju mu? Yani bence en iyi atıcı Larry Lawrie de. Şu an metada değil sadece, aynen Larry Lawrie kadar. Fark ettim. Ama beni öldüren Angelo'ydu. <laughs> İsabet alırsan atacağım. Aha, öldü, öldü, öldü. Harika. Sen bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Harbi. Ya bence bizim Mandy o kadar da iyi ulti atmıyor. Evet, ulti dışındaki her şeyi çok iyi kullanıyordu. Ultiyi çok kötü kullanıyor. Güzel. Acayip iş. Şimdi sıra. Kanka bu arada şuradaki şey var ya. Şey aniden atlayacak oradan, haberin olsun. Ultisi var çünkü. Bak dediğim gibi oldu. Dediğim gibi oldu ama ben de öldüm. Ben köşeye sıkışmıştım yani yapacak bir şey yok orada. Geçmiş olsun. Bunu kazanacağız mı? Var. Ama ölecek bizim adam. Bende de hiper var. Evet. Ama Şehit öldü. Şehit öldü. Harika. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Oğlum çok berbat ultiydi bu arada. Bu arada Juju şurada çaldı çaldı. Oradaydı az önce. Evet bak oradaymış. İşte bu. İşte bu hani. Harikasınız. Bence de, ben de like atacağım adamı.
Gizemli olma, benim daha gizemli olmama çok var. Ben kaçım? 3500'üm şu an. Düşün kaç, 4500'de açılıyor gizemli. Ha. <laughs> Neyse. Hadi devam edelim. Bu son maç olsun bugünlük. Ya benim videoda. Benim videoda bu böyle olmak zorunda arkadaşlar. Bu videonun son maçı olsun. Diğer video için devam edeceğiz sonra. Evet. Türklük kaynıyor bu arada. Ben Amber yasakladım ya. Tik yasakla, evet. Amber acayip sinir bir karakter oluyor. Abi artık Grom var ki bizde yani. İstersek Grom seçebiliriz. Bo önerdiler bana. Ben de Bo aldım. Evet. Baksana rakip de Bo almış. Ha bu. Gel ulti kasacağız. Bizim Lily bu arada iyi gidiyor, Impossible. Ben de gülerim bu arada. Ama çıkmazsın büyük ihtimalle kulaklıkta çünkü senin sesin. Canım çok az ya. Böyle iki kişi dalıyorlar ya, tek kişiye şey yapamıyorsun. O arkaya bir yerlere gitti ha. Lily gitti, öldü. Öldü. Çok iyi. İşte bu. Aha. Aynı anda dedik bu arada. <laughs> Çok iyi kaçtı. Üstümüze gelmelerini sağla. Üstümüze gelmelerini sağla. İşte bu. İşte bu. Harika. Benim hiper doldu bu arada. Benim hiper doldu. Harika şu an. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, öyle oynuyorsun çünkü. Ya. Ah. Güzel, kaç. Kaçman lazım. Kaçman lazım. Kaçmazsan kaybediyoruz. Oh. Lili aldı kilik, rahatladım. Baya yani bir zahmet sensin. Kaç kilo? 6 kilo almışsın oğlum.
O zaman arkadaşlar Part 2'de görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.